Bir öğretim sürecinde grup üyelerinin kazanımları gerçekleştirecek öğrenme ünitesi kapsamında farklı kaynaklardan yararlanarak elde ettikleri bilgileri paylaşmaları istenmiştir. Ayrıca öğrencilerin birlikte çalışmalarının mutluluğunu hissetmeleri için birbirlerinden sorumlu olduklarını yansıtan tüm davranışları pekiştirilmiştir. Yapılan bu işlemler aşağıdakilerden özellikle hangisinin gerçekleştirilmesine hizmet eder? A. Grup üyelerinin istenilen standart başarı eğrisine ulaşmalarına hizmet eder mi? B. Grup üyeleri arasında olumlu bağlılığın oluşturulmasına mı hizmet eder? C. Grup üyeleri hakkında bireysel puanlarına göre karar verilmesine mi hizmet eder? D. Gruptakilerin birbirlerine daha fazla değer vermelerine mi hizmet eder? E. Bireysel farklılıklardan doğan güçlüklerin önlenmesine mi hizmet eder? Arkadaşlar, soru öncülünde verilen bilgileri analiz ettiğimizde şunu görüyoruz. Grup üyeleri birbirlerine yardım etmek, paylaşmak, bilgilerini paylaşmak, bir şekilde birbirlerinden sorumlu oldukları bilincine erişmek zorundalar mı? Aslında zorundalar demek çok doğru olmayacak. Bu anlamda onların bu işlemleri gerçekleştirmelerinin önemli olduğunu dikkate almış bu öğrenme sürecini düzenleyen kişi ve bu kapsamda istenilen, yani peki bir şekilde bilgilerin etkileşim sürecinde aktarılmasına, paylaşılmasına bir şekilde ortam yaratmak için çocukların yaptıkları da bu yöndeki davranışlarını pekiştirildiğinden bahsetmiş. Bu anlamda seçeneklere baktığımızda aslında olumlu bağlılığı görüyoruz. Yani aslında soru öncünde bize anlatılmak istenen süreç işbirlikli öğretim süreci. Yani işbirlikli öğrenme süreci içerisinde öğrenciler birbirlerinin öğrenmelerinden sorumludurlar. Yani grup üyeleri tek başına bir takım bilgiye eriştiklerinde aslında istenilen öğrenme sonucuna ulaşılmıyor. İstenilen öğrenme sonucuna ulaşılması demek heterojen grup içerisinde farklı öğrenme düzeyindeki bireylerin birbirlerinden sorumlu oldukları bilincine sahip olmaları ve bildiklerini, öğrendiklerini arkadaşlarıyla paylaşmalarıdır işbirlikli öğretim süreci. Bu anlamda bunun gerçekleştirilmesi için olumlu bağlılığa ihtiyaç duyulur. Olumlu bağlılık öğrencilerin birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışına sahip olmasıdır ve bu anlamda öğrencilerin birbirlerinin öğrenmelerinden sorumlu olduklarına olan inançlarına biz olumlu bağlılık, yani pozitif etkileşim diyoruz. Öğretmenin de ya da bu öğretim sürecini düzenleyen kişinin de öğrencilerin paylaşımla ilişkili ya da sosyal etkileşimle ilişkili davranışlarını pekiştirmesinin grup üyeleri arasındaki olumlu bağlılığın oluşturulmasına hizmet edeceğini söylememiz doğru olacaktır. Öncelikle işbirlikli öğrenme süreci içerisinde olumlu bağlılığa önem verildiğini unutmayınız. Bu anlamda sorunun cevabı bu nedenle B seçeneğidir arkadaşlar.